Hoş geldin Caner.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Öncelikle konuğum olmayı kabul ettiğin için sana teşekkür ederim.
Rica ederim, <laughs> her zaman.
Standart ilk sorumuzla başlayalım. Caner kimdir?
Caner aslında sekiz ay önce yaklaşık R W T H Aachen'da bilgisayar mühendisliği okumaya başladı. Türkiye'den buraya geldim, İstanbul'dan buraya geldim. Daha öncesinde Türk-Alman Üniversitesi'nde Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümü okuyordum. Ancak ülkemizde meydana gelen korona virüs sebebiyle olsun, deprem sebebiyle olsun ne yazık ki okula fazla gidemedik ve bundan dolayı da birçok şeye katılamadık. Yani bizim bölüm aslında uygulamalı bir bölümdü, teorik bir bölüm değildi. Bu yüzden laboratuvarlara gitmemiz gerekiyordu. Gidemedik. Bunun sonucunda da ben düşünmüştüm ne yapabilirim diye. Evde kaldığım dolayısıyla da bilgisayarlara daha çok yöneldim ve bilgisayar mühendisliğine ilgim gitgide arttı. Bu yüzden bilgisayar mühendisliğini seçtim ve R W T H Aachen Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumaya başladım.
Almanya'ya hoş geldin o zaman.
Hoş buldum.
<laughs> Peki neden Almanya?
<laughs>
Yani başka bir ülkede olabilirdi.
Aslında Türk-Alman Üniversitesi'nin çok güzel bir eğitimi var, hazırlık eğitimi. Bölüme geçmeden önce yaklaşık dokuz ay süren bir eğitim ve dokuz ayda ben sıfırdan C bire kadar gelebildim. Ve bunun sonucunda da TestDaF adı altında bir sınava girdik. Bu sınav sonucunda da C bir dil belgemi almıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla Almanca bildiğim için ve Almanca'da kendimi çok özgüvenli hissettiğim için Almanya'yı seçmek istedim.
Çok güzel.
Almanya'yı seçerken de Almanca'nın önemi zaten tartışılmaz. Özellikle üniversite istiyorsanız C bir Almancanız varsa çok büyük bir artınız oluyor.
Eğitimini tamamladıktan sonra kariyerine Almanya'da mı devam edeceksin yoksa Türkiye'de mi? Ve neden?
<laughs> Güzel bir soru.
<laughs>
Aslında bu tabii ki her zaman değişebilecek bir soru. İki ülkenin de gidişatına bağlı olarak. Ancak şu anda düşünceme göre kariyerime burada devam etmek istiyorum. Burada güzel bir mühendislik bölümünde okuyorum şu an ve bana verilen imkanlar gerçekten sınırsız.
Evet.
Kalite farkını insan çok iyi bir şekilde hissediyor. Bunu belki de ilerleyen sorularda cevaplayacağım.
Almanya'da öğrenci olmaktan bahsedebilir misin?
Tabii Almanya'da öğrenci olmak demek aslında sosyalliğinizin had safha olması demek. Çünkü burada size sunulan imkanlar çok daha farklı Türkiye'deki üniversitelere göre. Mesela buradaki bizim üniversitede, özellikle R W T H Aachen Üniversitesi'nde çok kaliteli hocalar var ve okulumun bana vermiş olduğu eğitim de çok kaliteli. Mesela bizim üniversitedeki en büyük avantaj şu ki derslerimiz internete yükleniyor. İnternette bir Moodle denilen bir sisteme yükleniyor ve biz oradan istediğimiz zaman istediğimiz yerde ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Sorularım arasında yok, sen konuşurken aklıma geldi. Sürpriz bir soru.
Evet, tabii.
<laughs> Türk sınıf arkadaşlarım veya okul arkadaşlarım var mı? Ağırlık nedir?
Şimdi şöyle, Aachen'da yaşadığınız zaman Aachen popülasyon bakımından genellikle Erasmus öğrencilerini devre dışı bırakırsak, yani burada bachelor okuyan ya da master yapan öğrencileri ele alırsak Türk popülasyonu ve Orta Doğu popülasyonu yüksek bir şehir diyebiliriz.
Hı hı. Aa, hı hı.
Bunun dışında Erasmus'ta tabii ki de Avrupa ülkelerinden de birçok arkadaşımız geliyor. Dolayısıyla benim arkadaş çevremde Türk var ancak daha çok arkadaş çevrem Almanlardan oluşuyor. Çünkü Almanca dilini de daha çok seviyorum. Bulunduğum konumda da daha çok Alman var. Bu yüzden benim mesela bir haftam daha çok Almanlarla geçiyor.
Ve Türk arkadaş sayım da yani bir el parmağını geçmez.
Okulların sistemini ben merak ediyorum. Yani Türkiye'den farkı nedir? Tam olarak sistem ne şekilde ilerliyor? Bunlardan bahsedebilir misin bir öğrenci olarak?
Tabii severek ilk olarak ders sisteminden bahsetmek isterim.
Hı hı.
Şöyle, ders sistemi tabii ki de Almanya'da farklı farklı üniversitelere göre değişse de ben kendi üniversitemi ele alarak konuşacağım. Benim üniversitemde bahsettiğim gibi tüm dersler, tüm datalar, veriler vesaire dersle ilgili her şey yükleniyor bir internet sitesine ve biz oradan istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. İstediğimiz gibi anonim bir şekilde soru sorabiliyoruz profesöre.
Hmm.
Daha farklı uygulamalar vesaire var. Mesela haftalık sınavlar oluyor. Bunları yapıyoruz. Böylece daha iyi öğrenebiliyoruz. Bunun yanı sıra bazı öğrencilerin yazdığı notlara ulaşabiliyoruz oradan.
Aa.
Onları tekrar edebiliyoruz. Dolayısıyla bizim üniversitemiz siz öğrenin diye, siz bir şeylere erişebilin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Ders bakımından, sistem açısından fark olarak gördüğüm en büyük şey de şu. Kleingruppenübungen diye bir durum var. Aslında tutorluk olarak geçiyor. Bu Türk-Alman Üniversitesi'nde de uygulanmaya başlamıştı son zamanlarda İstanbul'daki. Almanya'da tutorluk çok popüler. Tutorluk nedir? Kısaca bahsedeyim. Benden önce okumuş bir öğrenci dersi çok güzel bir şekilde geçmiş. Benden bir iki sene önce okumuş. Daha sonra bu profesörle görüşüyor bu öğrenci ve profesör diyor ki ben size yardım etmek istiyorum. Profesör de bakıyor derslerine, güzelse kabul ediyor.
Hmm.
Atanan öğrenciler o kişiden ders görüyor ekstra olarak haftalık.
Wow.
Bu derslerde sorular çözülüyor vesaire ve bu sorular çözülünce de sınava daha yönelik sorular olmuş oluyor. Çünkü bu tutorlar bu sınavları geçtiği için nelerin karşımıza çıkabileceğini kestirebiliyorlar. Böyle bir artısı var ders bakımından. Başka ders bakımından şöyle bir artı söyleyebilirim. Bizim üniversitede özellikle teknik bir üniversitede olduğu için bazı şirketlerle anlaşmışlar. O şirketlere gidip staj yapıyoruz.
Hmm.
Böyle iki haftalık stajlar vesaire oluyor. Yani tamamen uygulamalı bir üniversite. Kısa bir stajımdan bahsedeyim. Bir tane şirket vardı.
Lütfen.
Çip üretiyorlar normalde. Oraya gitmiştik. Orada tutorlar da vardı ve tutorların başında da birisi vardı. O kişi bize Legoları nasıl kodlayacağımızı öğretiyordu. Orada da MATLAB koduyla çalışmıştık. Gerçekten çok uygulamalı bir üniversite diyebilirim. Lütfen.
Tutor olmanın avantajı nedir bir öğrenci için ve sen tutor olmak istiyor musun? Hedeflerin arasında böyle bir şey var mı?
İlk olarak avantajından bahsedeyim. Avantajı şu ki hem C V'nize yazabiliyorsunuz, bir şey öğrettiniz vesaire.
Hmm.
Ve bunlar gerçekten ileride işe girmek istediğiniz zaman çok büyük bir artı oluyor sizin için. Çünkü sorumluluk alabildiğinizi gösteriyor size ve başkalarına. Diğer bir avantajı ise şu ki aylık olarak para kazanıyorlar üniversiteden. Dolayısıyla kendi geçimini de sağlayabiliyor. Her ne kadar para kazanıyor?
Çok güzel.
Asgari ücret kazanıyor. Ama yine de gerçekten böyle bir olanak sunulması bence çok hoş bir şey öğrenciler için. Ben olmak ister miydim?
Tamam.
Ben olmak istemezdim çünkü bence çok fazla sorumluluk gerektiren bir şey.
Hmm.
Ve hayal edin ki her zaman bazı şeyleri sizden çok daha iyi bilen kişiler var sınıflarınızda. Ve bu kişilerin sorularını cevaplayamadığınızda onları tatmin edemezsiniz. Onları tatmin edemezseniz de bu size kötü bir his verebilir. En azından bana kötü bir his verirdi.
Burada hocalara, profesörlere ulaşım nasıl? Kolay, e, ulaşabiliyor musun? Sorularını çok rahat bir şekilde sorabiliyor musun? Bir aslık üstlük böyle bir ego var mı? Çok merak ettim. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir soru.
Ee, Türkiye ile karşılaştırmak istemiyorum <laughs> ama Almanya anlamında söyleyeyim ben size.
<laughs>
Ee, Almanya çerçevesinde.
Okay.
Ee, benim üniversitemde mesela ders bittikten sonra illaki böyle yirmi otuz kişi yaklaşık hocanın yanına gidip sorular sorar. Ben de sormuştum. Yani ders bitmişti, otuz dakika geçmişti ama ne bir oflama ne bir poflama, hiçbir şey görmedim ben. Ve hala severek hani gözlerindeki ışıltıyla heyecanlı bir şekilde anlatıyordu bize ve bizim ilgi gösterdiğimizi görünce o da çok mutlu oluyordu.
Ya.
Bir buçuk saat boyunca aralıksız ders vermesine rağmen. Introvert bir kişiyseniz, yani içinize kapanık bir kişiyseniz mail de atabilirsiniz.
Aha.
Her zaman dönerler. Dönmeme lüksleri yok.
Çok güzel.
Yani öyle bir şey yapacaklarını hiç düşünmüyorum. Şu zamana kadar da duymadım. Onun dışında çok fazla hocalara yardım eden kişiler de var. Onlarla da iletişime geçebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde.
Şey gibi, asistan gibi mi yardım eden derken?
Asistan, aynen öyle.
Okey.
Asistan diyelim hatta. Herkes çok sempatik, çok bilgili ve çok bilgili olmasına rağmen hani sizi altta görmüyorlar hiçbir zaman ve size o kadar değer veriyorlar ki her zaman size sen diye değil siz diye hitap ediyorlar.
O çok güzel bir şey. Aa, öğretmeyi sevdiklerini fark ettim ben de.
Evet.
Okulda birkaç gününden bahsedebilir misin? Almanya'da öğrenci olmak zor mu?
Tabii bahsedeyim. Şöyle, aslında ben Vorlesung, Vorlesung'u tanımlarsak teorik dersler. Teorik derslere gitmiyorum.
Hı.
Teorik dersleri internetten izliyorum, evde izliyorum. Çünkü iki x ile izleyebiliyorum. Çok daha az zamanla çok daha fazla bilgiye ulaşabiliyorum ve eğer bir yere anlamazsam durdurup araştırıp tekrar dönebiliyorum.
Okey.
Bu avantaj çok güzel.
Çok mantıklı. Ve esnek tabii ki saati de, değil mi?
Aynen öyle ve çok esnek. Onun dışında Vorlesung dışında Global Übung dediğimiz şey var. Bu da Global Übung toplu bir şekilde çalışma oluyor. Ee, bir tane yine asistan geliyor.
Hı hı.
Asistan soruları soruyor sınavda çıkabilecek. Bunları çözüyor gözünüzün önünde. Buna gidiyorum ben. Bir de K G Üs yani Kleingruppenübungen dediğim çalışmaya gidiyorum. Yani tutorların bana ders verdiği çalışmaya. Bunlara gidiyorum. Onun dışında ben spora çok değer veriyorum. Okulumuzun bize sunduğu imkanlardan birisi de spor. Aklınıza gelebilecek bin bir çeşit spor var. Hatta farklı farklı kulüpler var. Bunlar uçak sürmeyi bile öğreten bir kulüp var. Öyle söyleyeyim size.
Vay canına.
Tabii bunların ücreti oluyor ama öğrenci olduğunuz için ücretler çok daha düşük oluyor.
Hı hı.
Ben mesela üç ay boyunca bir tane kursa yazıldım. Aqua Fitness diye. Yani su içerisinde fitness yapıyorsunuz. Haftada bir gün gidiyorum. Normal fiyatı çok daha fazlayken ben üç ayla otuz euro. Onun dışında kendi fitness salonumuz var okulun yine.
Hı.
Çok daha ucuza oraya gidiyorum ve ayrıca yüzmeye de gidiyorum.
Hı hı. Yani öğrenci olurken de sosyal yaşamın Türkiye'ye göre daha ileride diyebilir miyiz?
Tabii tabii kesinlikle. Mesela burada kulüpler var ve kulüpler gerçekten aşırı derecede aktifler. Yani her hafta bir yerde, hatta bir yerde demek ayıp olur. Yani dört, beş, altı, yedi yerde partiler oluyor. Farklı farklı etkinlikler oluyor. Erasmus öğrencilerinin etkinlikleri oluyor. Ve burada en sevdiğim şey ise şu ki hiçbir zaman nereye giderseniz gidin kimse size kim olduğunuzu sormuyor. Kart göstermek zorunda değilsiniz. Adınızı yazmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Erasmus partisidir. Ben mesela e, bachelor öğrencisiyim. Gidebilirim. Ya da master öğrencisi gidebilir. Vesaire. Ya da master öğrencisinin arkadaşının kuzeni gelebilir.
Ben ilk geldiğimde şeye çok şaşırmıştım Caner. Bizim burada Köln Üniversitesi var.
Evet.
E, oranın bahçesine gidip orada güneşlenebiliyoruz, oyun oynayabiliyoruz. Ama işte Türkiye'de bir üniversiteyi düşündüğümde onun bahçesine girmek zor, bir güvenlikten kimsin, nesin, öğrenci kartını göster gibi şeyler mesela oluyor. Burada bayağı her yere çok güzel bir şekilde dediğin gibi hiçbir kimlik göstermeden, kim olduğunun önemi olmadan girebiliyorsun.
Tabii.
Bu mutlu ediyor açıkçası beni.
Tabii ki hiçbir yerde güvenlik bile yok. Benim birkaç tane arkadaşım var farklı şehirlerden. Buraya kayıtlarını aldırmayı düşünüyorlar. Ben de dedim gelin misafirim olun, hani derslere beraber girelim. Bakın beğenirseniz buraya kayıt olun dedim. Onlar da şaşırmıştı açıkçası.
Hmm.
Vay be, hani öyle yapabiliyor muyuz diye.
Yani misafir öğrenci getirebiliyorsun.
Aynen öyle.
Süper.
İstediğinizi yaparsınız. İsterseniz annenizi babanızı bile getirebilirsiniz.
Çok güzelmiş. Çok şaşırdım buna.
Ee, öyle söyleyeyim size. Belirli şeyler var. Şeyde sırıtır sadece bunlar. Hani laboratuvara giderseniz, birini getirirseniz o zaman açığa çıkar.
Tabii.
Ama onun dışında dersler vesaire bunlarda hiçbir türlü problem olmaz.
Almanya'da öğrenci olmak bir hayli keyifli, güzel. Hani zorluğu muhakkak vardır ama öne, sendeki öne çıkanlar daha böyle mutlulukla, keyifle anlattığın şeyler oldu.
Tabii ki öyle söyleyebiliriz. Öğrenci olmak illaki zorlukları var. Mesela dersler çok daha zor, çok daha keyifli olduğu gibi. Size şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'de birçok üniversitede yani son bir iki hafta kala gerçekten çok sıkı bir şekilde çalışırsanız gerçekten hani geçmeyi bırakın güzel not bile alabiliyorsunuz. Bizim üniversitenin avantajlarından birisi de şu ki istediğimiz derse kayıt olabiliyoruz. Mesela bir derse kayıt olduk. Sınava da kayıt olma tarihleri var. Sınava kayıt oluyorsunuz.
Hı hı.
Sınava böyle yaklaşık üç dört gün kala, bazılarında bir hafta kala kaydınızı geri alabiliyorsunuz. Geri almanız önemli eğer hazır hissetmiyorsanız. Çünkü şu yüzden önemli. Almanya'da üç kere sınava girme hakkınız var. Üçüncüden sonra mündliche Prüfung, yani sözlü sınav dediğimiz bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu sınavda karşınıza gelen kişi profesör. Profesör size sorular soruyor. Çok gergin bir ortam oluyor.
Oh.
Onu da bilemezsiniz. Üzgünüm diyor. Bu yetersiz diyor ve sizi gönderiyor. Ondan sonra Almanya'da hiçbir yerde bu bölümü okuyamıyorsunuz.
Sınava kayıt yaptırıyorsun ama hazır değilsen alabiliyorsun geri dedin ya.
Aynen.
Geri aldığında olumsuz bir dönüşü oluyor mu sana? Hani sen bunu geri almışsın bak gibi bir şey.
Hayır. Hayır, hiçbir türlü olmuyor.
Olmuyor.
Seneye girersiniz isterseniz. İsterseniz ikinci terminleri, ikinci randevuları var. Örnek vereceğim. Şubat ayında diyelim ki ben bir sınava girmek istedim.
Hı hı.
Bir hafta kaldı ve ben kendimi yetersiz hissettim. Kaydımı aldırdım. Daha sonra Mart ayında da aynı sınav oluyor. Tabii ikinci sınav olduğu için daha zor oluyor. Çünkü size daha fazla süre verilmiş oluyor. Bu sefer kendimi hazır hissedersem girerim, istersem ondan da çıkarım. Kimse de bir şey demez.
Hiç can sıkıcı şeyler yaşadın mı Almanya'da?
Yaşadım. Mesela dün çalıştığım bir ortamda, ben şu an bir Bäckerei'de, yani evime yakın olan bir fırın, pastane diyelim hatta. Orada çalışıyorum. Birisi geldi ve benim ilk günümdü daha, öyle söyleyeyim size.
Hmm.
Ondan sonra çok da böyle sarhoştu hani tabiri caizse. Konuşurken nasıl söylesem kelimeleri kesinlikle anlayamıyorsunuz. Çünkü çok değişik konuşuyordu. Hatta Almanlar bile anlamıyordu.
Ben de yanlış anladım söylediklerini vesaire. Farklı bir şey verdim. Sonra bana nereden geldiğimi söyledi. Ben de Türkiye dedim. Türkiye dedikten sonra aldı her şeyi, parayı verdi. Ben de parayı verdim. Giderken de bağırdı bana doğru. Hani geldiğin gibi oraya git, geri dön diye. O biraz canımı sıktı ama yanımdakiler de hemen şey dedi, hani git buradan diye vesaire dediler.
Aa.
Öyle sıkıntılı şeyler yaşadığım bir kere oldu şu ana kadar ırkçılık bakımından. Yani ben buna ırkçılık diyeceğim çünkü bence ırkçılık.
Hı hı. Kesinlikle öyle ama Caner, yani evet, yani kesinlikle öyle ki yani senin Almancan çok iyi. Her ne olursa olsun anlamasan bile hoşgörü diye bir şey var.
Yani Almancası kötü olsa bile karşıdakinin.
Tabii ki de hoşgörü diye bir şey var. Kesinlikle ırkçılık diye tabir edebiliriz bunu.
Aynen, yani hani mesela dışarıdan görünce insan diyebiliyor çok takma kafaya bir şey olmaz diye. Ama bunu yaşayınca hani bu kadar aşağılandığını hissetmek bilmiyorum. Hani bunu cidden yaşamak gerekiyormuş anlayabilmek için, onu gördüm.
Evet. Vay canına. Umarım tekrar yaşamazsın.
Umarım diyelim. Ha, bu şu mu demek? Yani Almanya'da ırkçılık illaki yaşarsınız demek mi? Hayır. Aslında ben buna da karşıyım. Kötü olan insanlar olduğu gibi çok iyi insanlar da var. Mesela yaşadığım güzel bir şey de anlatabilirim.
Evet, zaten sıradaki sorum oydu.
<laughs>
Seni mutlu eden şeyler.
Süper, süper.
<laughs>
Yani insanlar açısından yaşadığım güzel bir şeyi anlatmam gerekiyorsa mesela bir tane teyze görmüştüm. Yaşlı bir teyze. Bir bira kabını çıkartmak istiyordu e, alışveriş arabasının üstüne. Benden yardım istedi. Ben de tabii ki dedim ve yardım ettim.
Hı hı.
Çıkışta da dedim başka yardıma ihtiyacınız var mı? Hani tekrar taşıyabilirim arabanıza kadar vesaire diye sordum. O da bana çok teşekkür ettiğini ve minnettar olduğunu söyledi. Hatta bana orada iki tane meyve suyu vermişti. Bu gerçekten çok küçük bir şey olsa bile hani sizin gününüzü gün yapıyor.
Ya çok tatlı. Güzelleştiren bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Yani çevrendeki insanların kibar olduğunu biliyorsun.
Güzelleştiren bir şey.
Evet, kibar insanlar da var. Sadece patavatsız insanlar yok. Hani dünya kötü bir yer değil aslında, bunu diyebiliyorsun.
Tabii canım.
Bir de şey hatırlıyorum ben, yanlış mı hatırlıyorum Caner? Karnaval dönemi bir şey yaşamıştın. Kostümünle ilgili mi? Komşun sana kostüm mü vermişti? Bir şey vardı sanki, ha?
Ee, e, evet evet. E, Karnaval'da biliyorsunuz burada e, bir tane festival. Alman arkadaşım vardı. O bana kostüm vermişti. Benim kostümüm yok demiştim.
Aha.
Son gün bana bir tane kostüm vermişti. Onunla beraber çıkmıştım. O gün de Köln'deydim. Güzel bir festivaldi. Yeni yeni insanlarla tanışmıştım. Bir tane çift görmüştüm. Kadın eşinin çektiği fotoğraflardan memnun değildi. Ben de onların fotoğrafını çekmiştim.
<laughs> Çok tatlı. <laughs>
<laughs> Sonra onlar da bana yedi tane içecek vermişti.
Vay canına, çok iyi.
Ben de ona şaşırmıştım gerçekten.
<laughs> Dört yıldır buradayım. Hani olumsuz bir şey belki bir kere ya da iki kere yaşamış olabilirim. Sana bir şey diyeyim mi? Olumsuz yaşadığım şeyler bu YouTube'daki videolarımda insanların yaptığı yorumlar. Yani <laughs> hani bir Alman'dan bile bu kadar olumsuz şeyler yaşamadım, öyle diyeyim sana. Can sıkmamak lazım. Hani bütün herkes için söylüyorum. Çünkü muhakkak bu göçmenlik hissiyatı, psikolojisi, bir yalnızlık muhakkak yaşanacak. Yani hani kimse dört dörtlük bir hayat yaşamıyor hiçbir yerde. Ama en önemli olan kafaya takmamak ve artılarını görmek daha çok bir şeylerin.
İlla ki, illa ki size kesinlikle katılıyorum. O insanlar da maalesef hani karşı tarafın psikolojisini düşünmeden bu yorumları yapıyorlar maalesef.
Hı hı. Almanya'da senin gibi eğitim almak isteyenlere neler önerirsin?
Güzel bir soru.
İlk önerini tahmin edeyim, Almanca. <laughs>
Aynen öyle.
Lafı ağzımdan aldınız. İlk önerim tabii ki de Almanca bilmek. Almanca bilmek sizi burada her zaman bir adım öne taşır. Ama Almanca bilmenin yanı sıra eğer burada Almanlarla arkadaş olmak istiyorsanız ya da buraların yerlileriyle arkadaş olmak istiyorsanız kesinlikle onların kültürlerinden de anlamanız lazım. Onların humorlarından, yani esprilerinden de anlamanız lazım. Kültür ve humor, espri çok önemli. Yoksa Almanca bilseniz dahi, Almancanız kusursuz olsa dahi, konuşsanız dahi problemler yaşarsınız. Çünkü muhabbet ilerlemez ve canları sıkılır giderler. Almanlarla arkadaş olmak çok zor ama arkadaş olursanız da sonuna kadar arkadaş oluyorsunuz.
Evet.
Size öyle söyleyeyim ben. Yani benim Alman arkadaşlarım var mı? Çevrede var. Ve hepsi sonuna kadar beni tutuyor, sonuna kadar beni destekliyor. Ama mesela Türklerle nasıldır? Türklerle her gördüğümüzde birbirimizi selamlarız, her zaman arkadaşızdır. Ama birbirimize çok fazla zaman ayıramadığımız zamanlar olur.
Hı hı.
Almanlarda ise tam tersi. Her gördüğünde arkadaş olamazsın, her gördüğünde selamlaşamazsın ama arkadaş olduğun zaman çok böyle sıkı bir arkadaşlık bağın olur.
Hı hı.
Almanca'nın yanı sıra humor, espri anlayışı ve kültür de çok büyük bir rol oynuyor. Onun dışında size şunu söyleyebilirim. Bu tarz videolar çok önemli. Bu tarz videoları izleyin buraya gelmeden önce. Çünkü bu tarz videolarda Almanya'nın gerçek yüzü, yani Almanya'da gerçekten insanlar neler yaşıyor, bunları görebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Size şunu söyleyeyim, çok dürüstçe bir şekilde söyleyeceğim. Burası göründüğü kadar hani kolay bir yer değil.
Evet.
Gerçekten bunu söylemek istiyorum. Çünkü burada çekeceğiniz sıkıntıları önceden kestiremiyorsunuz. Her ne kadar birileri size söylese de yurt dışında yaşamak çok güzel gelebiliyor olabilir. Ki öyle de, öyle de görünüyor. Ki ben memnun muyum şu anki hayatımdan? Çok daha memnunum Türkiye'ye kıyasla.
Hı hı.
Ama burada gerçekten çok fazla sıkıntı yaşayacaksınız. Bunları atlatmak kolay mı? Tabii bu da size bağlı. Mesela buraya gelip başaramayan insanlar da var.
Evet.
Mesela en basitinden şunu söyleyeyim size. Kötü bir havaya alıştırmanız lazım kendinizi. Çünkü hani böyle en nasıl söylesem tabiri caizse korkusuz birisi hani bile buraya gelse o kötü havayı gördükten sonra İstanbul gibi, Türkiye gibi iklimi çok güzel olan bir ülkeden geldiği zaman bir şok yaşıyor. Bir depresyon süreci yaşıyor.
İlk yılım öyleydi benim. Kesinlikle yani.
Mesela, mesela.
Evet. <laughs>
Ben burada diyeceğim, belki bazı kişiler de diyebilir, hani içinden geçebilir. Ya havadan ne olacak ki, hani biz ona alışırız vesaire. Bu gerçekten öyle olmuyor. Tüm samimiyetimle söylüyorum.
Evet. <laughs> Bence de.
En böyle bana bir şey olmaz diyen kişinin bile burada hava nedeniyle depresyona girdiğini gördüm ben.
Evet, ben de. <laughs>
Alışıyor musunuz? Alışıyorsunuz ama zaman geçmesi lazım.
Verdiğin bütün bilgiler için teşekkürler Caner. İyi ki konuğum oldun. Bundan sonra bir iki video sözü daha alıyorum senden.
Anlaştık. Rica ederim, ne demek.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.